Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum ve bugünkü konu başlıklarımıza geçiyoruz. Bugünkü konu başlıklarımız kripto paraların piyasasına genel bir bakış olacak ve ardından çok ısrarla istenen Holo ve BTT'nin grafik analizini yapacağız arkadaşlar. Önce arkadaşlar bir piyasaya bakalım. Şu an o kadar bıçak sırtında ki BTC ve kripto paralar şu an yönünü belirleyebilmiş durumda değil. Yukarıya gitmekle aşağı inmek arasında ince bir çizgide dolaşıyorlar arkadaşlar. An itibariyle BTC 53.400 seviyesinde, dominansımız %50.77. Dikkat çeken konu şu: Ethereum, Maker, Link, bugün BNB, bugün artış gösteren coinler bunlar arkadaşlar. Özellikle Ethereum ve Maker çok güzel bir momentum yakaladı yukarıya doğru. Şimdi buradan neyi çıkarabiliriz? Şimdi altcoin'lerde özellikle majör altcoin'lere paraların akmış olması, diğer minor altcoin'lerin de yakın zamanda bir hareketlenmeye gidecekleri sinyalidir. Çünkü bundan 2 hafta öncesini düşünün. Yine Ethereum'un ve diğer majör altcoin'lerde bir yükseliş geldikten sonra akabininde minor altcoin'lerde güzel hareketlenmeler olmuştu. Dilerim yine bu şekilde bir hareketlenme olsun ki dominansımız güzel bir noktada. Sadece dediğim gibi çok ince bir noktadayız. Birazcık daha böyle bir iki gün daha sabretmemiz lazım diye düşünüyorum işleme pozisyona girmek için. Zira bu aralar yapacağımız işlemler birazcık hani bir kumar gibi olabilir. Gelelim arkadaşlar holografiğimize. Şimdi arkadaşlar holoda şöyle bir şey var. Holografiği birazcık açıkçası çok da iç açıcı görünmüyor. Yani düşüşler çok istikrarlı bir şekilde gidiyor ama şöyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar holoda önce bir ana trend çizgimiz var. Sonra bir de ara trend çizgimiz var. Yukarıda 25 kuruşu gördükten sonra çok istikrarlı bir şekilde düşüş gerçekleşti. Şimdi bu maviyle görmüş olduğunuz üçgen formasyonu artık uç noktasına gelmiş durumda. Bütün bu ara ve ana dirençleri aşağı doğru kırdı düşüş anlamında. Bu üçgeni de aşağı kırarsa arkadaşlar işte o zaman biraz sıkıntılı durum. Orada 10 kuruş ve 8 kuruşlar bizi beklemekte. Fakat şöyle bir durum var. Fibonacci'de 0.618 desteği çok güzel çalışmakta. Yani oraya sadece iğne atabildi. Orası güzel bir nokta. Eğer orayı da dediğim gibi aşağı kırarsak 10 kuruş, 8 kuruş ve akabininde 7 kuruşa kadar inişler olacak. Peki yukarı yönlü harekette bizi ne bekliyor derseniz arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Şu an an itibariyle kaçta? 11.80 12 kuruş civarında. Eğer ki biz burayı Akşam 12,5 kuruşun üzerinde kapatırsak bizi yukarıda 13.80 kuruş direnci bekliyor. 13.80'i kırdığımız takdirde arkadaşlar sırasıyla 15 ve daha sonra 25 kuruş yolculuğu yavaş yavaş adım adım ilerleyecektir. Bu nasıl gerçekleşiyor? Şuradaki siyah çizimi görüyorsunuz. Burada belki birazcık daha yatay hareketlendikten sonra önce bir şu ana trend çizgimizi test şey yapıp oraya gelip oradan biraz dönüp bir daha retest yapıp kırma ihtimali çok yüksek. Dediğim gibi holo için bu noktalar dip nokta gibi görünüyor arkadaşlar. Yani yine de çok emin konuşmamak lazım ama yani hem Fibonacci hem grafiğimize baktığımız zaman buralar birazcık holo için dip. Artık bundan sonra bir nebze daha yatay ve daha sonra da yükseliş anlamında bir eğilim görebiliriz diye düşünüyorum. Eğer buradan alım yapmak isteyen arkadaşlar olursa mutlaka en kötü ihtimalle bir %10 altına stop loss koysunlar ki olası düşüşler, belki sert hareketler gerçekleşir. %30, %35 gibi bir zarardansa %10'luk bir zararla pozisyonlarını kapatırlar. Ama dediğim gibi Holo'daki artık ibrenin bu noktadan sonra biraz daha yatay ve daha sonradan yükseliş olduğunu düşünüyorum. Bunun da ay sonuna doğru gerçekleşeceği düşüncesindeyim. Yani yaklaşık olarak ayın 26'sından sonra, 25-26'sından sonra Holo ile alakalı yukarı yönlü bir hareketin olacağını düşünüyorum. Şimdi sırada BTT var arkadaşlar. BTT Holo'ya göre birazcık daha iyimser bir senaryo çizmekte. BTT'de şöyle bir şey var. Ana trend çizgimiz kırıldı. Ve Fibonacci'de %50 nokta seviyesine geldik ama %50 seviyesi çok güçlü Fibonacci'de. Bakın görüyorsunuz burayı kaç kere test etmiş orayı. Oradan hep alımlarla yaklaşmış, karşılaşmış. Fakat şurada mide bulandıran tek bir şey şuradaki iğne arkadaşlar. Eğer ki yani bu iğne biraz mide bulandırıyor. Eğer ki şuradaki bu noktayı aşağı kırarsak yani 6 kuruşun aşağısına düşerse orada bizi işte 5.3 akabininde 4.5 kuruşlar bekleyebilir arkadaşlar. Zaten şöyle bir şey var. 5 kuruş Fibonacci 0.618 seviyesine denk gelmekte. Ve buraya kadar bir iniş gerçekleşebilir. Yukarıda ise şuraya dikkat etmemiz lazım. Yukarıda 6.5 kuruşu kırdıktan sonra 7 kuruş ve akabininde 8.4 kuruşu direnç olarak alacaktır. Bunlar da kırıldıktan sonra yolculuğumuz 92 ve 99 kuruş olarak devam edecektir. BitTorrent zaten biliyorsunuz geçen hafta içerisinde bir Şöyle 82 kuruşu güzel bir şekilde test etti. Oradan oraya iğnesini attı, yükseldi. Sonra zaten malum düşüşlerle karşılaştı. Fakat BitTorrent'teki durum Holo'ya göre birazcık daha olumlu duruyor. BitTorrent'te de biraz daha yatay gittikten sonra yani ayın 25'i gibi falan yükselişin olacağını düşünüyorum, umuyorum arkadaşlar. Yani hem Holo'da hem BitTorrent'te bu seviyelerin artık böyle dip seviyeleri ya da oraya çok yakın seviyeler olduğu kanısındayım. Ama yine de o kadar bıçak sırtı bir durumdayız ki her alımımızda mutlaka stop loss'umuzu koymamız gerekiyor. Yukarı gitmesi kadar yukarı aşağı inmesi de çok olası bir şeydeyiz şu an, dönemdeyiz. Dediğim gibi BTC Bitcoin yönünü belirlediği takdirde buradaki görüş açımız birazcık daha netleşecek. Fakat yani öngörü söyleyeyim sana, size kendi kişisel görüşümü soracak olursanız ben iki coin'de de önümüzdeki hafta içerisinde ya da hafta sonuna doğru bir yukarı yönlü bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bugünkü videom bu kadar. Benden daha başka istediğiniz coinler olursa onları da incelerim, size tekrar değerlendiririz. Çok fazla ayrıntıya, derine inmeden basit bir şekilde ana hatlarıyla size bunları değerlendirip hani kafanızı karıştırmak da istemedim. Umarım bu bilgiler sizin için yeterli olmuştur. Eğer kafanıza takılan bir şeyler olursa videonun altına yorum kısmına yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.